All Star'da dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı? Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor'da dayanıklılık oyunları iyiden iyiye kendisini hissettirmeye başladı. Bu kez oyun birbirine bağlı şekilde birbirini çekme oyunu. Bu oyunda en merak edilen eşleşme şüphesiz Pınar ve Sema eşleşmesi. Peki sizce hangi takım bu güç oyununu kazanır? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.